Galatasaray geçen yaz döneminden beri Hakan Çalhanoğlu'nu kadrosuna katmaya çalışıyor. Milli futbolcu için Fenerbahçe'de devredeydi. Cim-Bom, 31 yaşındaki ön libero konusunda bonuslar da dahil 15 milyon euro civarında bir rakam önerdi. Ancak Inter bunu geri çevirdi. 20 milyon artı BONUSLAR İtalyan ekibinin 20 milyon euro garanti bonservis ve bonus maddeleri talep ettiği öğrenildi. Ayrıca bu bonusların da son derece tuzlu olduğu konuşuluyor. Galatasaray cephesi, Inter'in şartlarına yaklaşmadı. Temaslar kesilmedi. Fakat bugünkü şartlarda transferin gerçekleşme ihtimali bir hayli zor. Son senesine girecek Hakan Çalhanoğlu'nun mukavelesi 30 Haziran 2027 tarihinde bitecek. Yani 2026 yazında kontratının son senesine giriyor. Milli futbolcu aynı zamanda 8 Şubat'ta 32 yaşında olacak. 1.78 boyundaki futbolcu, Inter'le sözleşme yenilemek istemiyor. Galatasaray da bu sebeple bastırıyor.